Kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, yine vazgeçemeyeceğiniz enfes bir tarifle sizlerleyim. Bu tarifi yiyen kesinlikle vazgeçemiyor. Şimdi buyurun bu enfes tarifimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Ve hamurumuzu oluşturmak için arkadaşlar bir paket kuru mayam var. Onu tabağıma aldım. Bir çorba kaşığı toz şekerini aldım. Ve bir su bardağı ılık suyumu da dahil ettim. Şekerle maya eriyene kadar çırpıyorum. Evet, eridiklerine kanaat getirdikten sonra iki çorba kaşığı erimiş tereyağım var. Onu da dahil ettim. Evet, bir e, yumurtam var. Bunu kenarda çırpıyorum. Çünkü tamamını kullanmıyorum arkadaşlar. Yarısını çırptım. Yumurtanın yarısını şimdi kullanacağım. Evet, çırptık. Yarısını dahil ettik. Yarısını ayırdık. İyice çırpalım. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi unumuzu peyderpey dahil ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Onu da dahil ettim. Evet, hamurumuzu oluşturmaya başladık. Sakın ayırdığımız o yumurta karışımının yarısını atmayın arkadaşlar. Daha sonra o da bize lazım olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaklaşık bir dört beş dakika kadar yoğuralım. Görüyorsunuz hamurum harika oldu.
Evet arkadaşlar, ben üç su bardağından iki parmak eksik un kullandım. Ona göre siz de ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Şimdi hamurumu iyice yoğurdum. Gayet güzel oldu bakın. Şimdi içerisine bir çorba kaşığı kadar yağ döküyorum tabağımın. İyice yağlayalım her tarafını. Evet, iyice yuvarladım. Hamurumu ters çevirdim. Yağladım ve hemen düzgünce koydum yağlı tabağıma. Mayalanmaya bırakıyoruz. Ilık bir ortamda bir saat kadar bekletiyoruz. Evet, şimdi üzerini kapatalım, bekletelim. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi üzerini açıp hamuru de tezgaha alacağız. Evet, gördünüz hamurun enfes oldu. Ve toparlayalım. Tezgaha bir miktar un serpiyoruz. Hamuru tezgaha aldık. Evet, hamurumu yuvarladım. Parçalara bölüyoruz. Evet, hamurumu altı eşit parçaya bölüyorum. Eşitleşmediyse bezelerimi oluştururken eşleştirebilirim. Evet. Hamurumuzu oluşturalım. Pardon, bezelerimizin tamamını hazırlayalım. Evet, bezelerimi oluşturdum. Üzerini örtüp on dakika dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, iki yüz iki yüz elli gram civarında peynirimizi iyice ufaladık. Şimdi bir, bir tane yumurtamı dahil ettim. Evet, iyice karıştıralım. Arzu ederseniz damak zevkinize bağlı olarak un kata, e, pardon, tuz katabilirsiniz.
Ve beş dal taze soğanım var. Tamamını doğruyorum, küçük küçük dahil ediyorum. Evet, tüm malzemeleri iyice harmanlayalım, karıştıralım. Evet arkadaşlar, iç malzemelerimizi de altı tane yuvarlıyoruz. Malzemeleri altıya bölüp yuvarlayalım. Evet, bezelerimizin iç malzemelerimizi altı bezeye ya da altı topa böldük, hazırladık. Şimdi hamurumuza geçelim. Ve hamurlarımız, bezelerimiz kafi derecede dinlendi. Şimdi ilk bezemizden başlıyoruz. Bezeyi aldıktan sonra tekrar üzerine örtüyoruz. Ve tezgahıma bir miktar un serptim. Açmaya başladım. Bezeme de bir miktar un serpiyorum yapışmaması için. Evet, merdane ile minik darbelerle açıyoruz. Evet. Evet, şimdi kafi derecede açtık. Şu şekilde minik kesikler atıyoruz. Dörde böldük. Tekrar onları ortalarından bir daha bölüyoruz. sekiz parçaya böldük. Şimdi bunları da tekrar her birine iki kesik atıyoruz. Poğaçamız çok güzel oluyor arkadaşlar. Çiçek gibi oluyor.
Evet, böldükten sonra bakın şöyle alıyorum. Şunu da üzerine getiriyorum. Bu şekilde eşit olduğu için sayılar birbirini karşılayacaktır. Şu şekilde kapatıyoruz ve bitiriyoruz. Evet. Tüm bezelerimizi bu şekilde yapıp yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Evet. Bir tepsiye dört tane denk geldi. İki tanesini de ayrı tepsiye alıyorum. Üzerini kapatıp tepsi mayasını bekliyoruz. Tepsi mayası geldi. Bir top hazırlamıştık. Onları bunların içerisine koyuyoruz. Evet, hemen yerleştiriyorum. Evet, tamamını yerleştirdim. Yumurtamızı beyazıyla çırpıp yarısını hamuruna katmıştık, yarısını ayırmıştık. İçerisine bir çorba kaşığı süt dahil ettim. Şimdi üzerlerine süreceğim. Ancak biz bu işlemlere başlamadan fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede pişireceğiz çünkü. Evet. Peynirli harcımıza da sürüyoruz. Tamamına sürüp önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişirmeye götürüyoruz. Evet. Şimdi fırına götürüyorum. Ve fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika pişti. Altını da görün istiyorum.
Evet, kokusunu da göndermek isterim ama gönderemiyorum. Görüyorsunuz ne kadar güzel kızarmış, ne kadar güzel pişmiş. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.